Corolla 1.33 Life hız sabitleyici montajı göstereceğim. İnternette bununla alakalı fazla video bulamadım ben. Size faydalı olacağını düşünüyorum. Airbag'i sökerken bayağı zorlandım. O kısmı çekmedim. Özellikle göstereyim. Şuradaki tırnakları, şuradaki tırnakları kurtarmak bayağı zamanımı aldı. Yarım saatten fazla uğraştım. Şuradaki yerden tabii içeride nasıl bir mekanizma olduğunu göremediğimiz için aşırı zorlamak da istemedim. Buradaki kapağı sökerekten başladık sökmeye. AliExpress'ten aldığımız airbag söktükten sonra şunu göstereyim bunu. Bunu bir arkadaşım daha önce aracına takmış. Onun aracı da 2015 model 1.33 Corolla Life. O yan sanayi çıkmacıdan almış. 125 TL'ye ben 10,5 dolara getirttirdim. İnşallah bir çalışır. Şu şekilde aradan geçirerek tırnağı var bir tane, iki tane vida gözüküyor zaten. Şu vidalarla sıkılayacağım birazdan. Şu şekilde vidalar tutturdum. Vidaları sıktım. Şimdi soketini takacağım. Soketi karşıya baktığımızda başka yer yok. Bir tane şurada buna uyan şekli aynı olan yer var. Oraya takacağım. İnşallah yanlış takmam. Evet. Taktım soketi de.
Şöyle bir de sıktım. Kablo sıkışmaması için kenara doğru aldım. Şimdi tekrar airbag'i takacağım yerine. Bir taraf tırnağını tutturdum. Bu tarafı da tutturduk. Ortada oturdu. Sanırım problem yok. Tabi bu işleme başlamadan önce kutup başını söküyoruz. Airbag yanlışlıkla patlayabilir. Bu diğer videolarda da belirtilmiş, bazı videolarda. Kutup başını taktık. Şimdi çalıştırayım arabayı. Herhangi bir ışık yanmadı. Zaten Corolla'larda bildiğim kadarıyla ışık yanmıyor. Sadece Auris'lerde cruise kontrol ışığı yanıyor. Birazdan deneyeceğim bir çalışıyor mu diye. Şimdi ben küçük bir ilçede çalışıyorum. Burada yolda denedim. Çok hız yapamadım ama iki kere denedim. Çalışıyor. Sıkıntı yok. Şu şekilde. Ama herhangi bir ışık yanmadığı için nasıl off oluyor onu da bilmiyorum. Şöyle on off.